Bir tarım ülkesi olan ve bir dönem kendi kendine yeten 7 ülkeden biri olmakla övünen Türkiye maalesef gıda enflasyonunda dünyada ilk dörtte.
25, 26 ve 27. dönem Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Milletvekili Okan Gaytancıoğlu, gıda enflasyonu konusunda önemli açıklamalarda bulundu. Türkiye'nin gıda enflasyonunda Zimbabwe, Arjantin ve Suriye'nin ardından 4. sırada olduğunu belirten Gaytancıoğlu, gıda enflasyonunu düşürmek için üreticilerin desteklenmesi gerektiğinin altını çizdi.
Zimbabwe, Suriye, Arjantin ve Türkiye. Birinci sırada Zimbabwe var. %285. Sonra Arjantin var. %171. Sonra savaştaki Suriye var. %100'lerde ve maalesef Türkiye %60'larda, gıda enflasyonunda dünyada 4. sırada. Dünyada 200 tane ülke var. Bir tarım ülkesi olan ve bir dönem kendi kendine yeten 7 ülkeden biri olmakla övünen Türkiye maalesef gıda enflasyonunda dünyada ilk dörtte. Nasıl bu hale geldik? Nasıl böyle olundu? Tabii ki uygulanan tutarsız, bilinçsiz ve yanlış politikalarla. Çiftçiyi desteklemezseniz, çiftçiyi sürekli borçlandırırsanız, tarlasını satmasına göz yumarsanız, traktörünü, borcunu, faizini ödeyemediğini görmenize rağmen hala destekleme musluklarını açmazsanız, en basitinde 1 lira 75 kuruş olan buğday desteklemesini hala ödemezseniz ve sürekli girdilere zam yaparsanız işte sonuçlarına katlanmak zorunda kalırsınız. Yani bakın şu anda çiftçimiz tarlalarına üre gübre kullandı. Bundan daha 3 ay önce 13 lira olan gübre bugün 18 liralara çıktı. Ondan sonra tabii ki gıda enflasyonu oluyor. Ve köprüler, otoyollardan bol bol para alırsanız bunlar domates taşıyor, biber taşıyor, soğan taşıyor, patates taşıyor, yani gıda ürünleri taşıyor. Her bir ürünün fiyatı soframıza pahalı gelir. Gıda enflasyonu düşürmenin tek yolu ya yemeyeceksiniz ya da çok üreteceksiniz. Yemezseniz tabii ki olmaz. Üretirseniz de maliyetler aşağı çekilir ve düşer.